Güzel bir günden herkese merhaba. Ben Betül. Bugün sizlerle kilo verdiren çay yapacağız. Evet, kilo en büyük sıkıntımız ve problemlerimizden birisi. Pandemide de fazlasıyla kilo aldık. Çünkü yedik, içtik, yattık. <laughs> Bir kilo alımı gerçekleşti. O yüzden dedim ki neden kilo verdiren bir çay yapmıyoruz? Araştırdım ve sizler için kilo verdiren çayı birazdan yapacağız. Evet, neyle yapacağız biliyor musunuz kilo verdiren çayı? Sumakla. Sumak çok etkiye sahip, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Anne sütünü arttırma niteliğine sahip. Anne sütünü arttırmak isteyen anneler, emziren anneler de sumak çayını içebilirler. Hem bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz hem de zayıflama çayımız olacak. Ayrıca üst solunum yolu ve boğaz enfeksiyonlarına da iyi gelen bir çay. Yani sadece kilo vermek için veya e, anne sütünü arttırmak için değil. İsterseniz anne sütünü arttırmak için için, isterseniz bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için için, isterseniz de kilo vermek için için, isterseniz de içmek için için. Sumak güçlü bir antioksidana sahip. O yüzden hem de vücudunuzdan zararlı şeyleri atmanıza yardımcı oluyor. Gıda zehirlenmesi yaşayanlar için de bu çay içilebilir. Çünkü vücuttaki zararlı şeyleri dışarı atıyor. Aynı zamanda bir detoks etkisi sağlıyor. Evet, her şeyin başı sağlıktan geçiyor. Sağlık da önce ağızda başlıyor biliyorsunuz. Ağız sağlığı her şey için önemli. Sumak çayıyla gargara da yapabilirsiniz. Bu diş eti enfeksiyonlarına ve boğaz enfeksiyonlarına iyi geleceği gibi aynı zamanda ağız içi yaralara da çok faydalı bir çay. Nasıl yapılacağına geçeceğiz. Geçmeden önce faydalarından bu şekilde bahsetmek istedim. Sumağımızın güvenilir, iyi, gerçek bir sumak olması çok önemli. Kırmızı ve ekşimsi bir tada sahip bu sumak. Kırmızı ve isot gibi kokuyor gibi. Yani sumağımızın gerçek sumak olması önemli. Şimdi çayın yapımına geçelim. Kaynamış suyumuzu katıyoruz. Tabii su soğudu önce <laughs> faydalarını anlattığım için ama burada en önemli şeylerden birisi suyun iyi kaynamış olmuş olması. Ve kaynayan suyumuza bir tatlı kaşığı kadar sumak ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz.
Evet, karıştırdık. Ve buna bir iki damla da kekik yağı damlatabilirsiniz. Ve beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz, demlenmeye. five minutes later. <laughs> Evet, beş dakikamız geçti. Şimdi bu French press yaptık ve çayımız demlendi. Tabii suyumuz soğuduğu için şu an olmadı ama suyun kaynamış olması çok önemli. Daha kırmızımsı bir renkte olacak. Ve sonrasında çayınızı içebilirsiniz. Günde iki defa bu çayı içebilirsiniz. Sumak anti-lipaz etkiye sahip olduğu için kilo vermenizde yardımcı olacak. Ciddi kilo verebilirsiniz. Antilipaz etkiye sahip olduğu için ince bağırsaktaki yağların emilimini kısmen engelliyor. O yüzden bu çayla ayda üç dört kilo vermeniz mümkün. Kötü de kokmuyor. Bu şekildeydi. Hem güçlü bir bağışıklık hem de kilo vermek isteyenler, ayrıca üst solunum yolları ve boğaz enfeksiyonları yaşayanlar, ayrıca diş eti problemi <laughs> yaşayanlar da bu çayı içebilir, tüketebilir. Hepsine de iyi gelen bir çay. Ben kilo verdirme özelliğinden dolayı paylaşmak istedim ama sadece kilo verdirme de değil, diğer özellikleri de iyi geldiğini başta da söylemiştik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca zile basarak da anında yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Her gün saat sekizde Allah kaza bela vermediği sürece video yüklüyorum. <laughs> Ayrıca Instagram hesabından da güzel bir gün. Oradan bana merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Sağlıklı günleriniz olsun. Güzel kalın.